Bismillahirrahmanirrahim. 30. ayetten devam ediyoruz. Bakara suresi. Ey Habibim, bir zaman Rabbin meleklere şüphesiz ki ben yeryüzünde insanı bir halife kılacak olanım buyurmuştu. Melekler orada fesat çıkaracak ve orada kanlar dökecek bir kimse mi kılacaksın? Halbuki biz hamdin ile seni tesbih ediyoruz ve seni takdis ediyoruz dediler. Rabbin de onlara sizin bilemeyeceğiniz şeyleri şüphesiz ki ben bilirim buyurdu. Ve Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Sonra onları meleklere arz ederek eğer iddianızda doğru kimseler iseniz haydi şunların isimlerini bana bildirin buyurdu. Melekler dediler ki seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim için bir ilim yoktur. Şüphe yok ki alim, hakim ancak sensin. Allah ey Adem onların isimlerini kendilerine yani meleklere bildir buyurdu. Bunun üzerine Adem onların isimlerini kendilerine bildirince Allah size demedim mi? Göklerin ve yerin gaybını şüphesiz ben bilirim ve siz neyi açıklarsanız ve içinizde neyi gizlerseniz ben bilirim buyurdu. O vakit meleklere Adem'e secde edin demiştik. Cinlerden olan iblis hariç hemen secde ettiler. O dayattı ve büyüklük tasladı. Böylece kafirlerden oldu. Hem demiştik ey Adem sen zevcen Havva ile cennete yerleş, dilediğiniz yerde ondan bol bol yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın, sonra zalimlerden olursunuz. Derken şeytan onların ayaklarını oradan kaydırdı da içinde bulundukları şeyden, o nimetten onları çıkardı. Bunun üzerine biz onlara şöyle dedik. Ey Adem, Havva ve şeytan, birbirinize düşman olarak inin. Artık sizin için yeryüzünde bir zamana kadar bir yerleşme ve bir faydalanma vardır. Nihayet Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı ve onlarla yalvardı, tövbe etti. Bunun üzerine Rabbi tövbesini kabul etti. Çünkü Tevvab, Rahim ancak O'dur. İnsanoğlunun Adem ile Havva ile başlangıçta Adem Aleyhisselam, sonra Hazreti Havva ile birlikte ilk yaratılışın olduğunu anlatıyor burada. Onlara şöyle dedik, hep birlikte oradan inin, artık benden size bir hidayet gelir de kim hidayetime tabi olursa o takdirde onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmazlar. O inkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince işte onlar ateş ehlidirler. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Ey İsrailoğulları, size ihsan ettiğim nimetlerimi hatırlayın. İman edeceğinize dair bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de cennete girmeniz hususunda size verdiğim sözü yerine getireyim ve artık yalnızca benden korkun.
Beraberinizde olanı yani Tevrat'ı tasdik edici olarak indirdiğime yani Kur'an'a da iman edin ve onu inkar edenlerin ilki siz olmayın ve ayetlerimi karşılığında ne alsanız az düşecek bir fiyata satmayın ve artık yalnızca benden sakının. Hem siz doğru olanı bile bile hakkı batıl ile karıştırmayın ve hakkı gizlemeyin. Hem namazı hakkıyla eda edin. Zekatı verin ve rükû edenlerle beraber rükû edin. Siz kitabı okuyor olduğunuz halde insanlara iyiliği emredip de kendinizi unutuyor musunuz? Hiç akıl erdirmez misiniz? O halde sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Halbuki şüphesiz O, Allah'a gönülden bağlı olanlardan başkasına elbette ağır gelir. Yani namaz. Allah'a gönülden bağlı olanlardan başkasına elbette ağır gelir. Onlar ki gerçekten kendilerinin Rablerine kavuşacak kimseler olduklarını ve gerçekten kendilerinin ancak ona dönecek kimseler olduklarını sezerler. Kat'i olarak iman ederler. Ey İsrailoğulları, size ihsan ettiğim nimetlerimi ve gerçekten benim sizi bir zamanlar alemlere üstün kıldığımı hatırlayın. Ve öyle bir günden sakının ki o gün kimse kimse namına bir şey ödemez. Ondan Allah'ın izni olmadıkça bir şefaat de kabul edilmez. Ondan bir fidye de alınmaz ve onlar yardım da olunmazlar. Hem bir zaman sizi Firavun ehlinden kurtarmıştık. Onlar sizi azabın en kötüsüne, evlat acısına maruz bırakıyorlar. Yeni doğan oğullarınızı boğazlıyor, kadınlarınızı, kız çocuklarınızı ise hayatta bırakıyorlardı. İşte bunda size reva görülen bu zulümlerde Rabbinizden büyük bir imtihan vardı. Hani sizin için denizi yarıp da sizi kurtarmış ve siz hayretle bakıp dururken Firavun ehlini suda boğmuştuk. Yine bir vakit Musa ile 40 gece için sözleşmiştik. Sonra onun Tur'a gitmesinin ardından siz zalim kimseler olarak buzağı ilah edindiniz. Evet, Musa Aleyhisselam burada açıklaması vardır herhalde. Dipnot. Burada geçen 40 gece Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Zilkade ayının başından Zilhicce'nin 10'una kadar Tur Dağı'nda oruçlu olarak geçirdiği 40 gündür. Bu sürenin sonunda Musa Aleyhisselam bizzat kelam-ı ilahiye mazhar olmuş ve kendisine Tevrat verilmiştir. Evet. Ama bu süre içerisinde de Yahudi kavmi Firavun idaresindeyken puta tapmaya alıştığı için hemen bir buzağı heykeli yapıp ona tapmaya başlıyorlar.
Sonra bunun arkasından sizi affettik ta ki şükredesiniz. Hani Musa'ya kitabı ve hak ile batılı ayıran Furkan'ı vermiştik ta ki hidayete eresiniz. O vakit Musa kavmine, ey kavmim şüphe yok ki siz buzağıyı ilah edinmekle kendinize zulmettiniz. Öyleyse yaratanınıza tövbe edip nefislerinizi öldürün. Bu haliniz yaratanınızın katında sizin için daha hayırlıdır dedi. Bunun üzerine Allah tövbenizi kabul etti. Şüphesiz ki Tevvab, Rahim ancak odur. Bir zaman da ey Musa biz Allah'ı açıkça görmedikçe asla sana iman etmeyeceğiz demiştiniz de siz olup bitene hayretle baka dururken sizi yıldırım yakalayıvermişti. Sonra şükredesiniz diye ölümünüzün ardından sizi dirilttik. Bir yıldırımla öldürüp tekrar diriltiyor Cenab-ı Hak. Hem Tih çölünde üzerinizi bulutlarla gölgeledik ve size kudret helvası ile bıldırcın indirdik ve sizi rızıklandırdığımız temiz şeylerden yiyin dedik. Artık onlar bize zulmetmediler fakat aslında kendilerine zulmediyorlardı. Yine bir zaman size şöyle demiştik. Şu şehre yani Kudüs'e girin de ondan dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Ama kapıdan secde eden kimseler olarak girin ve hittatun, Ya Rab bizi affet deyin ki size hatalarınızı bağışlayalım. Çünkü biz iyilik edenlere mükafatlarını daha da artıracağız. Fakat o zulmedenler alay ederek o sözü kendilerine söylenenden başka bir sözle, buğday manasındaki hınta ile değiştirdiler. Biz de isyan etmekte olduklarından dolayı zulmedenlerin üzerine gökten kötü bir azap indirdik. Ve bir zaman Musa Aleyhisselam Musa Tih çölünde kavmi için su istemişti de ona asanla taşa vur dedik. Bunun üzerine taşa vurunca ondan 12 pınar fışkırdı. Doğrusu her kabile su içeceği yeri bildi. Onlara şöyle dedik: Allah'ın size lütfettiği rızkından yiyin, için fakat fesat çıkarıcılar olarak yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Evet, Musa Aleyhisselam su yok olmayınca taşa vuruyor aldığı vahiyle. 12 yerden su fışkırıyor. O zaman İsrailoğullarından 12 kabile varmış. Her kabile nereden su içeceğini biliyor ve o şekilde içiyorlar. Yine bir vakit şöyle demiştiniz: Ey Musa, biz tek bir yemeğe kudret helvası ile bıldırcına asla sabredemeyeceğiz. Bizim için Rabbine dua et de bize yerin bitirdiği şeylerden, sebzesinden, hıyarından, buğdayından, mercimeğinden ve soğanından çıkarsın. Musa da onlara, o hayırlı olanı bu daha aşağı, aşağı olanla değiştirmek mi istiyorsunuz? Öyleyse bir şehre inin, çünkü kendiniz için istediğiniz şeyler orada elbette vardır dedi. Böylece üzerlerine zillet ve meskenet vuruldu, yoksulluk damgası vuruldu ve Allah'tan gelen bir gazaba uğradılar. Bu şüphesiz onların Allah'ın ayetlerini inkar ediyor ve haksız yere haksızlıklarını bile bile peygamberleri öldürüyor olmaları sebebiyledir. Bütün bunlar isyan etmeleri ve haddi aşmakta olduklarından dolayıdır.
Evet. Burada hatırladığım kadarıyla Kudüs'e, orada bir topluluk var. Onlarla savaşmaya gidecekler ama İsrailoğulları sen git Allah'ın da al git savaş diyorlar. Biz burada kalacağız, savaşmayacağız diyorlar. Ama daha sonra orada kalıyor Hazreti Musa, gitmiyor savaşmaya ama yeni bir nesil yetişiyor. O öncekiler ölüp gidiyorlar, helak oluyorlar ve sonra yeni yetişen nesille gidip galip geliyorlar. Savaşıp galip geliyorlar. Şüphesiz ki zahiren iman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyanlar ve Sabiler yok mu? Onlardan kim Allah'a ve ahiret gününde hakikaten iman edip salih bir amel işlerse artık onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku yoktur, onlar mahzun da olmazlar. Ve bir zaman sizin sağlam sözünüzü almış, Tur Dağı'nı da üzerinize hemen yıkılacak bir vaziyette kaldırmıştık. Size verdiğimiz kitabı kuvvetle tutun ve içinde bulunanları amel ederek hatırlayın ki günahlardan sakınasınız buyurmuştuk. Sonra bunun ardından yüz çevirdiniz. Fakat üzerinize Allah'ın ihsanı ve rahmeti tövbelerinizi kabul etmesi olmasaydı mutlaka zarara uğrayanlardan olurdunuz. İçinizden cumartesi gününde haddi aşanları da elbette bilirsiniz. Bu yüzden onlara aşağılık maymunlar olun demiştik. Dipnot var burada. İsrailoğullarına cumartesi gününe hürmet etmeleri ve o günü sadece ibadetle geçirmeleri emredilmişti. Ayrıca o gün balık avlamaları da haram kılınmıştı. Fakat onlar Allah'ın bu emirlerine muhalefet etmekle haddi aşmışlardı. Muhalefet edip balık tutunca, karşı gelince lanetleniyorlar ve maymuna dönüşüyorlar. Bir rivayete göre bir müddet yaşayıp sonra ölüp gidiyorlar. Böylece bu hadiseyi önündekilere ve arkasındakilere, o zamanda bulunanlara ve ardından geleceklere ibret verici bir ceza, takva sahiplerine ise bir nasihat kıldık. Yine bir zaman Musa kavmine şüphe yok ki Allah size bir bakara, yani bir sığır kesmenizi emrediyor demişti. Onlar bizi alaya mı alıyorsun dediler. Musa ben öyle cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Onlar bizim için Rabbine dua et, onun ne olduğunu bize iyice açıklasın dediler. Musa şöyle dedi. Muhakkak ki o Rabbim buyuruyor ki doğrusu o ne yaşlı ne de genç. Bu ikisinin arası orta yaşta bir sığırdır. Artık ne emrolunuyorsanız yapın. Onlar bu defa bizim için Rabbine dua et. Onun renginin ne olduğunu da bize açıklasın dediler. Musa şöyle dedi. Şüphesiz o Rabbim buyuruyor ki doğrusu o rengi sapsarı bakanların hoşuna giden bir sığırdır.
Onlar tekrar şöyle dediler. Bizim için Rabbine dua et, onun ne olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü bize göre sığırlar birbirine benzer geldi. Bununla beraber eğer Allah dilerse şüphesiz biz elbette doğruyu bulan kimseler oluruz. Musa şöyle dedi. Şüphesiz o Rabbim buyuruyor ki doğrusu o ne yeri sürmek üzere boyunduruğa vurulan ne de su taşıyarak ekin sular bir sığırdır. Kusursuzdur, onda bir alaca yoktur. Onlar işte şimdi gerçeği getirdin dediler. Bunun üzerine onu bulup kestiler. Fakat neredeyse bunu yapmayacaklardı. Evet, Cenab-ı Hak böyle bir emir veriyor. Çünkü o inekler kutsal sayılıyor. İlginç, şu an Hindistan'da da öyle bir inanç var. Demek ki buraya dayanıyor belki de kaynağı, bilmiyorum. Kutsal saydıkları için Allah'a şirk koştukları, daha önceki hayatlarında ortak koştukları için bu inekleri Cenab-ı Hak onların kalbinden bu ineğe tapma inancını tamamen yok etmek için o inekler içerisinde en güzel olanlardan birini tarif ediyor. Onu alıp keseceksiniz, kurban edeceksiniz diyor. Onlar da işi sürekli yokuşa vuruyorlar. Rengi nasıldı, kaç yaşındaydı falandı filandı ama en son yapıyorlar. Ama neredeyse yapmayacaklar diyor. Hem hani bir zaman siz bir kimseyi öldürmüştünüz de onun katili hakkında birbirinizi münakaşa etmiştiniz. Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu hakkıyla ortaya çıkarandır. Bunun üzerine boğazladığınız sığırın bir parçasıyla ona, ölüye vurun demiştik. Allah ölüleri işte böyle diriltir ve akıl erdiresiniz diye size ayetlerini gösterir. Dipnot, rivayete göre İsrailoğulları ineğini çok seven bir şahıstan böyle bir ineği buldular ve derisi dolusunca altın karşılığında satın alıp kestiler. Bir uzvunu katilinin kim olduğu hususunda münakaşa ettikleri ölüye vurdular. Bunun üzerine ölü damarlarından kanlar akar bir halde doğruldu. Ona seni kim öldürdü dediler. O da beni filanca öldürdü dedi. Böyle bir mucize de olmuş. Sonra bunun ardından kalpleriniz katılaştı. Artık onlar taş gibi veya daha katıdırlar. Halbuki doğrusu o taşlardan öylesi vardır ki ondan nehirler fışkırır. Elbette onlardan öylesi de vardır ki yarılır da ondan su çıkar. Hem onlardan şüphesiz öylesi de vardır ki Allah korkusundan düşüp yuvarlanır. Allah ise yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Ey müminler! Onların size inanacaklarını mı ümit ediyorsunuz? Halbuki gerçekten onlardan bir fırka vardı ki Allah'ın kelamını işitirler, sonra onu anlamalarının ardından kendileri bile bile onu tahrif eder değiştirirlerdi.
İman edenlerle karşılaştıkları zaman biz de iman ettik derler. Birbiriyle baş başa kalınca da reisleri onlara Allah'ın size Tevrat'ta açıkladığı Muhammed'in sıfatlarını Rabbinizin huzurunda size karşı onunla delil getirsinler diye mi onlara o müminleri anlatıyorsunuz? Hiç akıl erdirmez misiniz? Dediler. Evet, bugünlük de bu kadar. 76. ayette bitiriyoruz. Yarın akşam buluşmak dileğiyle. Vesselam.